2017'de burada göreve başladığımızda 65 bin öğrencisi olan, kompakt, tek bir noktada kampüsü olan büyük bir üniversitenin en büyük problemlerinden birisi öğrencilerimizin barınma, yurt sorunuydu. Halbuki yapılma imkanı da var, arazimiz de var. O nedenle de öncelikli olarak spordan sorumlu bakanımız Sayın Doktor Mehmet Kasapoğlu ile irtibat kurduk ve Ege Üniversitesi'nde yurt ihtiyacı olduğunu kendisine ifade ettik. O da hemen ekiplerini oluşturdu ve burada inceleme yaptı. Biz de gerekli desteği verdik ve Ege Üniversitesi'nde şu anda bugün itibariyle 2000 kişilik kız öğrenci yurdu hizmete hazır durumda. Çünkü 65 bin öğrenci var. Yani %10'unun bile barınmasının sıkıntı olduğu bir kampüs. Halbuki yani en azından 65 bin öğrencinin 20 bin kişisinin kampüste rahatlıkla barınabilmesi lazım. Şimdi burada bu 2000 kişilik bitti. Bir 5000 kişilik etapta devam ediyor bir taraftan. Bu da birkaç yıl içerisinde tamamlanacak ve Ege Üniversitesi'nin öğrenci yurdu, öğrenci barınma sorunu ortadan kalkacak. Bu öğrencinin devlet güvencesi altında kendisini çok daha fazla güvende hissederek modern, adeta 5 yıldızlı otel konumunda içeriği de gezdik. Çok güzel de yapılmış. Hem devlet güvencesinde hem derslerine hem de kampüsün içerisinde ulaşım sorunu olmadan yeme, içmesi, barınmasıyla, güvenliğiyle çok aile ortamında devletin şefkatini hissedebileceği bir ortam oluşturmanın onurunu, gururunu yaşıyoruz. Bu anlamda da Sayın Spor Bakanımız Doktor Mehmet Kasapoğlu'na ve İzmir Milletvekillerimize, Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım'a ve Cumhurbaşkanımıza öğrenciye vermiş olduğu önemden, destekten dolayı teşekkür ediyorum.
Öncelikle değerli rektörüme teşekkür etmek istiyorum. Buraya gerçekten İzmir'e yakışır bir şekilde burada yurt yapılmış. Bu yurdun yapılmasına emeği geçen Sayın Bakanımızın katkıları tabii ki çok fazla. Sayın Bakanımız ve diğer türlü emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Tabii şu an inşaatı devam eden bir yurt var. Teslimat aşaması olan bir yurdumuz var. Rektör Bey'in buraya gelip yurdu ziyaret etmesi, ne aşamada inşaatı nasıl gidiyor diye kontrol etmesi bizi ziyadesiyle mutlu etti. Telefon gelip de rektör hocam buraya geleceğini duyunca çok mutlu oldum ben de. Biz de sağ olsun hocamla beraber şu an bitmiş olan, geçici kabul aşamasındaki olan yurdumuzu beraber ziyaret etmiş olduk. İşte karşımızda gördüğümüz yurtların da inşaatları devam ediyor. İlerleyen zamanda İzmir'deki öğrencilerin konaklama problemi bitmesi için Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Sayın Bakanımızın vizyonuyla İzmir'deki yurt sorunlarının yavaş yavaş biteceği kanaatindeyim. Tekrar Rektör Hocama bu değerli ziyaretinden dolayı teşekkür ediyorum. Bu yurdumuzun öğrencilere hayırlı uğurlu olması temenni ediyorum.
Çok güzel ya. Öğrenci olmak öğrenci. Yerleşirsiniz. Şimdi biraz böyle bu süreçler biraz zor oluyor.
Evet, belli
Dünyada da belli olacak. İyi olacak. Daha sık gelip gideriz yani oturup içelim.
Evet, bekleriz her zaman.
Daha böyle sağlıklı günlerde çay kahve içeriz. Hayırlı uğurlu olsun. Bu süreçte yani sizin katkınız da çok önemli. Bak devletimiz, Cumhurbaşkanımızın, Spor Bakanımızın desteğiyle.